İlk soruyu hanginizden alıyorum?
Ben. O.
Demek çok iyi anlaşan bir çiftle karşı karşıyayım.
Buray Bey lafınızı kesiyorum ama biz çift değiliz. Kendisi benim sınıf arkadaşım olur, o kadar.
Aa öyle mi? Pardon. Genelde tahminlerimde pek yanılmam. Yakıştırdım da sizi biraz. Tekrar kusura bakmayın.
Yok yok, tahmininiz doğru zaten. Biz eskiden sevgiliydik. Ama sonra hatamızı anladık, ayrıldık.
Hatamız derken neydi ki hatanız?
Arkadaş benimle birlikteyken başkasına aşık olmuş da hata bu.
O ağır bir darbe olmuş bu sana.
Çok. Yani çok da şey olmadı. Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım. Sizi yazdınız, daha iyi bilirsiniz.
Buray Bey ben size bir şey soracağım ya. Bir an aklıma geldi de sevmek böyle bir şey mi? Ya siz söyleyin lütfen, siz daha iyi bilirsiniz, sanatçısınız. Yani seven insan, aa o ona aşıkmış deyip kapatır mı olayı yani? Böyle hiçbir şey sorgulamaz mı yani? Böyle bir şey mi? Lütfen siz söyleyin, lütfen.
Ya neyini sorayım? Gözümüz görüyor çok şükür. Ne olduğunu anlayabiliyoruz. Neyini sorayım yani?
Aynen aynen maşallah çok iyi görüyor gözün. Harika. Kendisi önce bir kadına karşı nasıl nazik olur onu öğrensin.
O konuda özür diledim.
O konuda seni affetmedim.
Çocuklar ben kalkayım, siz biraz kendi aranızda konuşun isterseniz.
Ya ne alakası var Buray Bey? Bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok. İnanın.
Evet, bu saatten sonra hiçbir şeyimiz yok.
Aynen. Aynen öyle.
Peki bana ödeviniz için bir soru sormayı düşünüyor musunuz?
Aa, kusura bakmayın. Hemen başlıyoruz.